Birinci gömlek açıldı. Lanet Mehmet'im.
Ben yok.
Şöyle oturun.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler efendim.
Biz konut kredisi için gelmiştik.
Bak.
Konut kredisi hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii. Şimdi bildiğiniz gibi ülkemizde mortgage sistemi var. Yani bu sistem yürürlüğe girmediği için maalesef sabit faizle kredi verebiliyoruz.
Biri değil.
Değişken faizle veremiyoruz. Sabit faizli kredinin ben size avantajlarını ve dezavantajlarını anlatayım isterseniz. <laughs> Sabit faizli aldığınız zaman faiz oranlarımız, tabii bizim bankamız Oyak Bank, faiz oranlarımız 1.94. Yani şimdi siz sabit aldığınız zaman hiçbir değişme olmuyor. Bunun mesela kaç ay vadeler var? 5 yılla 30 yıl arasında ben size 30 yıl arasında vade verebilirim. Ve siz sürekli aynı faiz üzerinden ödeme yapacaksınız. Eğer değişken olduğu zaman, ama değişken yok ülkemizde. Onu zaten anlatmama bir gerek yok herhalde.
Yok. Bilgi yok. Evet, tamam.
Bu şekilde. Şimdi bunun avantajları mesela ülkemizde kriz oldu diyelim.
Evet. Her zaman oluyor zaten.
Kriz oldu, yani ülkemizde bir malum belli, işte hükümet falan.
Haklısın.
Kriz olduğu zaman
Şimdi.
enflasyon birden fırladı değil mi? Ama faizlerimizde bir değişiklik olmuyor. Siz yine aynı 1.94 anlaştık. 1.94 faiz oranını sürekli bu oranda ödeyeceksiniz.
Ne kadar güzel.
<laughs> Tabii, <laughs> kesinlikle.
Evet.
Şimdi ama bunun dezavantajları ise ben size onları da söyleyeyim isterseniz.
Allah nasıl bankacıyım ya. Dezavantajlarından bahsedeyim. Bahsedin bakalım hadi bir.
Faiz oranları bu nedenle yüksek oluyor. Ülke krizi geldi. Enflasyon oranları yükseldi. Banka zarara uğrayacak.
Yani etkilenmiyoruz kardeşim. Karar verin canım.
Hayır, banka zarara uğrayacak. Bari banka zararını kapatmak için kendi maliyetini, yani ne deniyor ona? <laughs> Onun üstüne ekliyor. O şekilde veriyor.
Böyle biz o zaman gidelim bir tartışalım, kavga edelim bir karar verelim.
Tartışın.
Peki şey yapmamız gerekiyor mu? Herhangi bir ev bulup da mı size gelmemiz gerekiyor? Bir de bizim getirmemiz gereken evraklar falan nedir yani?
Ya sizin getirmeniz gereken evraklar, siz çalışıyorsunuz herhalde.
Evet.
Maaş bordrosu ve maaş tutarını gösteren onaylı belge. İş yerinden onaylı belge.
Siz bunun için bize bir herhangi bir şey verseniz biz böyle hani aklında tutamayız.
Tabii şunları alabilirsiniz.
Kağıdı.
Eğer kendinize gayrimenkul, yani eviniz, arsanız falan varsa onun tapusunu falan da getireceksiniz.
Var canım var. Arsamız var. Babadan kalma. Hadi canım.
Ondan sonra hesap cüzdanı, emekli değilsiniz tabii ki. Onu getirmenize gerek yok. Bu belgeleri hazır edip gelirseniz işlemlerinize başlayacağız.
Çok teşekkürler. Bu dezavantajlardan dolayı size
Ben teşekkür ederim.
Ben al.
öncelik tanıyoruz.
Teşekkür ederim. Dezavantajları görüşmek üzere.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Tekrar eve gidiyoruz. Evdeyiz. Biz en iyisi gidelim. Benim tanıdık bir Hasan Emlak vardı. Hasan Emlak'tan bir ev bakalım. Hani
Efendim? Alo. Hı. Ne Batıkent'teki ev mi? Ne kadar? 120 veriyor. Olmaz, 130 istiyoruz eve. Daha geçen yıl hala 125 milyar. Olmaz. Olmaz, satmıyoruz. Hayır, satmıyoruz arkadaşım, satmıyoruz. Tamam.
Allah. İşte ona gidelim, çok namuslu, temiz bir insandır. Gel biz de gidelim, bize bir ev göstersin bakalım.
İnşallah her şey Bahadır Bey gibi olmaz yani.
Yani bize olmaz olmaz.
O kadar güven verdim bana.
Olmaz. Bahadır Bey abi.
Sonra kirayı birden fırlatmayalım.
Biz gidelim Hasan Bey'e bir gidip görüşelim bir. O bize güzel bir ev bulur.
Tamam ya ben.
Geçen kendisini tanıyorum da. Oo Hasan Bey nasılsınız?
Oo, Abdurrahman hoş geldin ya, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi baba.
Hoş geldin yenge, nasılsın?
Ya Hasan Bey, bizim şöyle bir muhabbetimiz vardı. Bizim kiracı bizi evden attı.
Ev sahibi.
Ya işte ne yaparsın, kafa karıştı.
Doğrudur ya, doğrudur.
Gündür ev arıyoruz, yok.
Vallahi doğrudur ya.
En son arkadaşa kim geldi? Dedik bize kim yardım, kim yardım etti, kim yardım etti? Hasan Bey.
Yani
Bir gidelim dedik Hasan Bey, o kadar muhabbetimiz de var.
vallahi ya eyvallah ya, sağ olasın.
Ama biz kiralık ev istemiyoruz.
Ev alıyorsun.
Ev almak istiyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Kredi çekiyoruz, ev alacağız.
Kredi işletiyor.
Evet. Yeter, bıktım. Her yıl atıyorlar
Yani artık tutarsınız yani kira, ya ev sahipleri böyle oluyor. Yani bir şey yapamıyorsun. Ne bileyim, anlaşamıyorsun. Kendi kafalarına göre iş yapıyorlar. Yok kira yani tutmuyor.
Dün de bir bugün de bir.
En iyisi kendi evin olsun. İyi kötü değil mi? <clears throat> Şimdi ne kadar kadar bir ev bakıyorsun?
Ya elinizde ne gibi evler var şimdi, bizim çocuklar da var biliyorsunuz. Biraz daha böyle geniş bir yer istiyoruz biz.
Valla şimdi daha yeni listeyi yeni güncelledim.
Bakın
Yeni satılan evler falan oldu. Ne kadar? Bir saniye, çok özür dilerim. Efendim? Alo, ha. Batıkent'teki ev istiyorlar yine. Yani 130'dan aşağı bir kuruş aşağıya olmaz. Olmaz 130. 2 artı 1 evet. Tamam. 130. Alıyorsa alsın, almıyorsa almasın bak. Müşteriler geldi, satacağım şimdi. 130'dan aşağı. Tamam hadi hadi. Ha, evet. Ha. Nereden ev bakıyorsunuz?
Biz daha böyle merkeze yakın bir yerde benim okulum var.
Ben nerede görüyorum aslında? Nerede?
Ben Beşevler'de görüyorum.
Beşiktaş'ta görüyorsunuz. O zaman yani metro var her yere, ulaşım pek problem olmuyor.
Yok biz ulaşımı fazla şey yapmıyoruz ama biraz daha böyle yakın olursa hani çok iyi olacak gibi.
Hmm. Fiyat konusunda
Çocukların okulları falan.
falan.
Ama biz 3+1 istiyoruz.
3 artı 1. 3 artı 1 ev var ya. 3 artı 1 evlerimiz var.
3+1 ev.
Hamam tarafında var mesela. Uyar mı buraya yakın?
Uyar.
Uyar.
Bakalım bir ne kadar, ne kadar isteyecek, ne istiyorlar.
Vallahi şimdi o zaman bir sabah arasında da istediler evi gösterdiğin ya, ama problem olmaz arkadaşlarımız yok mu? Tamam, sabah arasında böyle 110 bin YTL, hatta bir saat, saat 3'e kadar falan giderim ben size eleman.
Evet.
110 bin YTL'ye o evi vereceğim ama bir güzellik yaparsanız 115'e size veririm o gelmeden önce.
Bize herhangi bir şey yaparsın sen bize.
Beşi.
Ya zaten kredi çekiyorsunuz değil mi? Evet. Tamam, problem değil. Krediyi çekeyim, bana getirin. Ya bunda ne var?
Çekeceğiz de geri ödemesi var bunun da kardeşim. Sen yap başka böyle daha da bahsedelim 75'in yerler yok mu?
Vallahi bakayım. Emek 8'de var. Emek 8'de.
Evet.
Emek 8.
Arkadaşlar
97 bin yeter. 97 bin. 3 artı 1. Ara kat, komple, yapılı. Her süper bir yer.
tamam bir gidip görelim oraya. Bir gidip görelim vallahi iyi olacak.
Bir gidip görün tamam. Tamam, 97 bin. Hemen anahtarını alıyorum. Evi gösterdim falan. Evi almaya karar verdim.
Karar verdik zaten beğendik.
Şimdi tekrardan bankaya gidip kredi onaylayacağım. Tamam, anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık.
Tamam. Yarın saat 2.
Görüşmek üzere. Sunum bakmayın biz çok kredi çekelim.
Tamam. Yarın saat 2'ye kadar
Tamam biz kredi çekelim geleceğiz. Ama kesinlikle.
tamam, 2'ye kadar gelmedin.
97 97 97 97 97.
Ev gider ona göre. 97.
Dinliyoruz 97.
Oh bir ev daha.
O merhaba.
Hoş geldin.
Krediyi çekmeye karar verdik. Oturmayalım işimizi acele biz 2'ye kadar yetişmemiz gerekiyor.
Tamam. Kararınızı verdiniz.
Kararımızı verdik.
Tamam. Şimdi kaç ay vadeli istiyorsunuz efendim?
10 yıl vade yaptık.
Tamam, 100 bin lira. Hemen onu hesaplıyoruz. Krediyi ne kadar çekmeyi düşünüyorsunuz?
Biz şimdi eve eşya falan aldık.
Yani %20, %10 gibi düz hesap.
120 milyar
Ona tamam.
hesapladığımız gibi. Tamam 120.
Bir ayda işte yani toplam 1.94 faiz uyguluyoruz. Ya toplam tamam faizi çekelim.
Burada bir salak var.
Bu kadar basit oldu yani.
Yani
Bitti mi? Yok bitmedi, biz daha gideceğiz.
Az bir şey kaldı. Az bir şey.
Aa, nereye gidiyorsunuz? Tiyatro yaptınız siz ya.
Öyle hocam.
Az bir şey kaldı. Az bir şey kaldı.
Evet.
Hocam.
Ha.
Devam et.
O Hasan Bey tamam getirdik parayı.
Vallahi 10 dakika bak 5 dakika daha geç kalsaydınız ev gidiyordu.
5 dakika geç.
Vallahi gidiyordu bak.
Allah ya.
Yani bir teklif geldi ama yine de arayacaklar.
Tamam biz hemen ödemeyi yapalım.
Ödemeyi hemen yapıyorsun?
İsterseniz peşin yapacağız tabii.
Peşin mi?
İsterseniz gelin bankaya çekelim bankadan, isterseniz hesabınızı alırız.
Ha. Tamam ben çek de alabilirim yani fark etmez.
Çek de tamam veririz. Önemli değil.
Fark etmez. Benim fark etmez.
Ne kadar dedik? 97.
97 demiştik ama yanında bir pürüz çıktı.
Hadi ya.
Maalesef evet ya, ben ev sahibiyle konuştum. İşte adam ellem etti, kallem etti. 107 bin YTL istiyor. Evet, 107 bin YTL.
10 yeter daha fazla.
10 bin YTL yani maalesef ben çok şey yaptım, ikna etmeye çalıştım.
10 bin, 10 bin. Karıştı hesaplar.
Dedim arkadaşım dedim, şey yaptım ama olmuyor ya vallahi kurtarmıyor, bizi kurtarmıyor zaten.
Bulamıyoruz arkadaşlar. Yapmayın ya.
Biz de bakın burada bütün çene patlatıyoruz falan.
Yapma be abi. 100 bin yeter olmaz mı?
Olmuyor yani. Vallahi zarar eder. Zarar eder.
Ya olmaz be abi ya.
Kurtarmaz abi.
1097 bin kardeşim. Ne yaptın ya?
Ama tamam da ama tamam da bakın ev çok güzel yani.
Abi.
Ev yani her gün de her altın gibi altından ne abi. Bugün al 107'ye, bugün al yarın saat 120'ye, 130, 140'a git.
Ne yapacağız artık?
Ulan birleşin birleşin.
Yapacağız biz böyle.
Yani.
Yazık hocam bize ön sözleşme yapmadık kardeşim.
Ama olur mu öyle? Ama benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
Vallahi o.
Benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
Neyse tamam hadi.
Tamam.
Allah bilir.
10 bin yeter daha çok. Bitti hocam.